Yerden yüksekteyim. Kaldırım taşı olmak bir deneyim, değil mi? Benim yerimde olup olmadığınızı hayal ettiniz mi hiç? Öylece bir taş diye geçmeyin lütfen. Sessizce izliyorum insanları. Ayakkabılarını kirletmemek için hızlıca üzerimine atlayıveriyorlar. Hatta geçtiğimiz günlerde yağmur o kadar şiddetliydi ki sokaklardan taşan sular benim boyumu aşıyordu. İnsanlar yükseklere çıkmaya başladılar. Arabalarını yola park edip üzerime bıraktılar. Yağmur diner dinmez arabalarını tekrar yere indirdiler. Sonuçta ben sadece yayaların yolu gibiydim. Kaldırım da bazen üzülür. Kim ister ki üzerine tükürülsün, kirli mendilleri, yediği atıştırmalık kağıtların üzerine fırlatılsın ki? Görünüşe göre insanların yaşamında önemli bir yer kaplıyormuşum. Çocuklar bisikletleriyle üzerimde gezinirken anneleri onları parka götüremediğinde bir kilim parçasını alıp üzerime sererlerdi. Kimisi o kilimin üzerinde oyun oynar, kimisi arkadaşlarıyla oturup çekirdek yerdi. Anneleri camdan bağırırdı, sakın kabukları etrafa atmayın diye. Kimi zaman da misket oyunlarına tanıklık ederdim. Oyunu oynarlar arasında elbette kavga çıkaranlar da vardı. Eskiden mahalle aralarında bu kadar çok araba olmazdı. Çocuklar bir yerden bir yere koştururdu. Özellikle de akşam olmak üzereyken saklambaç, yakalamaca, yerden yüksek gibi oyunlar oynarlardı. Sonuçta yerden yüksekteyim. Bu şekilde kendilerini korurlardı çünkü. Bazen komşu teyzeler birlikte halılarını yıkarlardı üzerimde. Eskiden daha sık yaparlarmış bu işi. Eski bir kaldırım anlattım. Mahalle hep sabun kokardı. Ama şimdi yaşam koşulları değişti. Bazıları halıcıya götürüyor, bazıları ise evde yıkıyor. Ne kadar çok konuşmaya şahit oldum. Ne kadar çok sevinç, ne kadar çok tartışma. Çocuğun elinden tutup mutlu bir şekilde yürüyen ailelerden, ablaların sohbet ederek eve dönmesine kadar her şeyi gördüm. Ezan okunduğunda camiye yetişmeye çalışanlardan bahsetmiyorum bile. Sınırımı belirleyen bir çizgiyim. Buradan öteye geçmek yasaktır sanki. Evlerde, evlerle yol arasında bir ara mesafeyim. İnsanlar konuşurken duydum. Kaldırımlar ne güzel bir medeniyetmiş diyorlardı. Evet, medeniyet nedir? Sanırım huzur ve güvendir. Yıllar geçtikçe ben de yıprandım. Bu kadar kullanılmaya dayanabilir miyim? Bu yüzden belediye gelir ve üç beş yılda bir beni on- onarır beni.
O zaman keyfime diyecek yok. Kimse ayağını takıp düşmeyecek diye sevineceğim elbette. Lütfen insanları nazikçe uyarın. Bana tükürmesinler, beni temiz tutsunlar. Sadece bir taş olmama rağmen üzülebilirim. Sonuçta ben de maddeden yapılmış bir varlık değil miyim? Ve bu maddenin yaratıcısı yok mu? Elbette vardır. Canlı ya da cansız her varlığa karşı duyarlı olmak insan olmanın en önemli sorumluluğudur çünkü. Fatma Betül Kök üç i. Hikayemi dinlediğiniz için teşekkür ederim.